İlk olarak P D F dosyasına sağ tıklayarak Birlikte Aç'tan Chrome'u seçiyoruz. Açılan P D F dosyasında yazıcı simgesine tıklıyoruz. Açılan sekmede hedef bölümünde P D F olarak kaydet özelliğini seçiyoruz. Sayfalar bölümünde ise özel seçeneğini seçiyoruz. İstediğiniz sayfa aralığını mesaj kutusuna yazınız. Sağ alt köşede bulunan Kaydet butonuna tıklıyoruz. Dosyamızı kaydedeceğimiz adresi ve ismi buradan ayarlayıp kaydedebilirsiniz.